Saat dördü yirmi geçiyor. Gün doğumuna gidiyoruz kuşları görmeye. Az önce şu kulenin tepesine bekliyorduk. Bir tane gördük orada. Bird of Paradise, cennet kuşu. Şimdi diğerini arıyoruz.
Ve karşınızda on iki telli cennet kuşu. Şu an bu seslendirmeyi sonradan yapıyorum. Çünkü bu görüntüleri çekerken tamamen gizli ve tamamen sessiz beklememiz gerekiyordu. Gördüğünüz gibi kuşun arka tarafından on iki tane tel çıkıyor. Ve bu teli dişisine kur yaparken kullanıyorlar. Bu görüntüleri de az sonra ileride göreceğiz. Bulunduğu dalı dişisi gelmeden gördüğünüz şekilde hazırlıyor kendisi. Üstündeki bütün yaprakları koparmış. Sadece kendinin görünebileceği bir yer. Ve devamlı ses çıkararak dişisini davet ediyor. Ve işte karşınızda dişisi. Ve şu an çiftleşme dansını gerçekleştiriyor. Dişinin dikkatini çekmeye çalışıyor şu an. Bakalım dişi etkilenecek mi? Ve maalesef dişi bu çağrıyı kabul etmedi. on iki telli cennet kuşumuz bir gün daha yalnız.
Evet, sivrisinekleri görüyor musunuz?
Yüzlercesi etrafımızda. Üstünde var mı acaba? Şimdi iyice ormanın içine daldık. Üstünde kertenkele var.
Bunlar kasuari. Deve kuşunun küçük versiyonu diyebiliriz yani bunlar için. Bunlar bebek. Büyüdükleri zaman mavi renge dönüyorlar. Dinozor gibi bir şey oluyorlar. Bunlar da Surabaya'dan daha çok küçük bebekken Hong Kong'a kaçırılmak istenirken yakalanmış bunlar. Şimdi buraya getirmişler. Burada büyütüp üç ay sonra ormana salacaklarmış tekrar. Evet, saat sekiz oldu. üç saat civarında ormanda dolaştık. Şimdi tekrar çıktığımız kuleye geldik. Kuşları gözlemliyoruz. Ama buradan sadece görüyorsunuz. Fotoğraf çekmeniz bayağı zor. Kakadular böyle bir anda geçiyor. Küçük papağanlar geçiyor. Başka bilmediğimiz kuş türleri de var. Hepsi hızlı bir şekilde geçiyor.
Yeah. Oh, very <laughs> large. Tail is a little bit bluish.
Hı, sıçtı. üç üç buçuk saat ormanda kaldık. İlk gördüğümüz kuş bu. Bunun bir özelliği var. on iki tane tel çıkıyor arkasından. Sonra bunu gördük. Ama sadece arkasından görebildik. Bu şekilde tam göremedik. Bunu gördük. Kingfisher gördük. Güvercini çok çok uzaktan gördük. Bizim gördüğümüz güvercin cinsi başka bir şeydi bir de. Bunu göremedik. Yani şanslıyız. Bayağı çeşitlilik gördük yani burada.
Şimdi ise saat dokuzu geçiyor. ikide uçağımız var Sorong'a. Kahvaltımızı yapıp oraya yetişmemiz lazım. Kahvaltı yemek arası bir şey yiyeceğiz şimdi. Tavuğumuz var. Bu bildiğiniz yumurta. Ama dışına bir şey daha yapıyorlar anlamadığım şekilde. Yeşillikler var, pilav var ve bu da tofu. Evet, guest book'u var. Gittiğimiz yerlerin mesela. İsimler ve nereden geldiklerini yazıyor insanlar. Buraya ilk defa bir Türk gelmiş. O da biz. Sonunda. İnşallah ileride daha fazla Türkiye'den insan buraya gelebilir. Şimdi havalimanına gidiyoruz. İki buçuk saat sürecek yine havalimanına. Yolda iki saat uyuduk. Hava, havalimanına geldik şimdi. Jayapura'dan Sorong'a Lion Air'la uçuşumuz saat ikide. Evet. Jayapura Havalimanı'nda hala bekliyoruz. Geçen alt katındaydı. Üst katı gayet güzelmiş. Bu şekilde kocaman. Büyük olasılıkla yeni yapılmış burası. Yarım saatlik rötardan sonra uçağımıza doğru gidiyoruz. Endonezya'da dikkat edin, genelde uçaklar rötar oluyor. Ona göre planlamanızı yapmanız lazım.
Sorong Havalimanı'na artık kaçıncı gelişimizi hatırlamıyorum. Yine bavulu bekliyoruz. Ardından otelimize gidip bugün dinleneceğiz. Yarın sabah Misol'e devam. Aynı otele geldik. Şimdi hemen hava kararmadan bir markete gideceğiz. Ardından yemek. Sonra yine hazırlıklar. Markete geldik tekrar. Papaya'ya bak maşallah. Kavundan daha büyük. Zaten bu papaya kavunumsu bir tadı var. Olmamış kavun gibi böyle. Geçen mangustan aldık, şundan aldık. Komple bozuk çıktı ya. Evet, Lay's fiyatları dört lira bu. Somonlu, biftek tadında, krema ve soğan. Bu da deniz yosunu tadında. Bizde olmayan şeyler. Bunun da fiyatı iki lira falan. Evet, markette böyle bir köşe var. Bu kiliselerde kullanılan İsa'nın bedeni diyorlar. Bunu yiyorlar tek tek. Bu da İsa'nın kanı diye içtikleri içecek. Jesus flesh, Jesus blood. Marketten doldurduk bir şeyler çünkü gideceğimiz ada tam bir ıssız ada. Hiçbir şey yok. Yarın göreceksiniz zaten, bakalım.